Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda çok güzel bir çalışmamız olacak. Şöyle iki renk ipim var. Bir tanesi batik ip bu şekilde, bir tanesi de bebe yünü, normal orta kalınlıkta bir bebe yünü arkadaşlar. İplerimle uyumlu olarak da 4 milimlik tığım var. Anlatıma geçmeden evvel eğer ki kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olmanızı rica edeceğim ve hemen anlatıma başlayacağım. Başlangıç ilmeğimizi atarak başlayalım ve öncelikle motif çalışarak başlıyoruz arkadaşlar. 5-6 tane zincir çekeceğiz orta kısmı için. 6 zincirimi çektikten sonra ben en baştaki zincirin içinden ilmeğimi çıkarıp tığımdaki ilmekten kaydırma yaparak geçiriyorum. Bir zincirle sabitliyorum. Bu şekilde minik bir halka oluşturmuş oluyoruz başlangıç kısmı için. Şöyle toplamda 4 tane zincirimi çektim. İpi tekrar üzerine aldım. Minik halkanın içerisinden ilmeğimi çıkardım. 2 ilmeğimi bir, kalan 2 ilmeğimi bir seferde çıkarıyorum ve araya bir ya da iki tane zincir çekelim. Elinizin durumuna göre ben bir tane çektim burada. Tekrar ipimi üzerine aldım. Yine orta kısımdan ilmeği çıkardım. İkisini bir, ikisini bir çıkarıp hemen bir zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde bir tane ikili trabzanım, bir tane zincir, bir tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar bir ikili trabzan, bir zincir şeklinde toplamda 12 tane ikili trabzanımız olacak arkadaşlar orta kısımda. Aralara da birer tane zincirimizi çekerek tamamlıyoruz. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11 ve 12. Bir tane de zincir çekelim. En baştaki zincirlerin 1, 2, 3. şöyle 4 tane çekmiştik. Üçüncüsünden geçiyoruz. İlmek kaydırma yapıp hemen sabitliyoruz. Bu şekilde orta kısmı oluşturmuş olduk arkadaşlar. Şöyle iki zincir çektim. Daha şöyle yapalım ki düzgün dursun. Buradaki zincirimi söküyorum. Hemen ilk bağlantıyı sağladığımız ilmek kaydırma yaptığımız kısımdan zincir çekmeden ara boşluğa batıp ilmeğimizi kaydıralım ve sonrasında iki zincir çekelim. İpi tekrar üzerine aldım. Aynı boşluğun içerisinden bir ilmek çıkardım. 1, 2 ilmeği bu şekilde alarak bırakıyorum. Tekrar sardım. Aynı boşluktan yine ilmeğimi çıkardım. İkisini birlikte aldıktan sonra şöyle 3 ilmeği çıkardım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Baştaki sabitleme ile birlikte 3 tane. Tekrar ipi üzerine aldım.
Bir sonraki boşluktan ilmeği çıkardım. 1 2 taneyi geçirdim. Tekrar doladım. Yine buradan bir ilmek çıkardım. 1 2 ilmeği geçirip tekrar doladım. Yine boşluktan ilmek çıkardım. 1 2 ilmeği geçirdim. Bu şekilde tığımdaki bütün ilmekleri tek seferde çıkarıp sabitliyorum. 2 tane daha zincir ekleyip toplamda 3 tane çekmiş olarak devam ediyorum. Tekrar ipi üzerine aldım. Bir sonraki boşluktan aynı işlemi gerçekleştireceğim arkadaşlar. Başladığımız noktaya dönene kadar bu şekilde ilerliyoruz ve bu sırayı tamamlamış olacağız. Ben devam ediyorum yine aynı şekilde. Sıranın sonuna kadar devam edelim. Evet, sıranın sonuna kadar geldim böyle. En sonda yine zincirimi çektim. En başta ilk topladığımız üçlü trabzanın tepe noktasından ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincirle sabitledim ve renkli ipimi burada kesiyorum. Devamını beyaz ipimizle yapacağız. Evet, beyaz ipimi aldım şöyle. Zincir boşluklarının herhangi birinden geçiriyorum. İpimi buradan ilk ilmeğimi atarak sabitleyeceğim. Bağlayarak da sabitleyebilirsiniz. 3 tane zincir çekiyorum. 3 zincirimi çektikten sonra ipi üzerine aldım. Aynı boşluğun içerisine üçlü trabzan yapacağım. Yani 1, 2, 3 seferde çıkardım ilmeklerimi. Tekrar ipi üzerine aldım ve yine boşluğun içerisinden ilmeğimi çıkardım. 1, 2, 3 seferde aldım. 2 tane zincirimi çektim. İpi tekrar üzerine alıyorum. Yine aynı boşluğun içerisine üçlü trabzanımı yapıyorum. Toplamda 3 tane. İpi üzerine alıp boşluğa geçtim. İkili trabzan yapıyorum. İlk iki ilmeği bir çıkardım. Kalan iki ilmeği bir çıkardım. Tekrar doluyorum. Yine aynı şekilde ilk iki ilmeği bir, kalanını bir. 3 tane ikili trabzanımızı yaptık. Tekrar ipi üzerine alıp bir sonraki boşluğa yine 3 tane ikili trabzan. Bundan sonrasında yine köşe kısmına geçeceğim. Yani şuradaki bölümü yapacağım. İpi üzerine alıp boşluğa 1, 2, 3 tane trabzanımı yaptım. Yani üçlü trabzanımdan 3 tane yapıyorum yine yan yana. Araya zincirimi çektim. 2 ya da 3 çekebilirsiniz. Tekrar ipi üzerine alıp aynı boşluğa 3 tane üçlü trabzan.
Bu şekilde diğer kenara geçiş yapmış olduk ve buralara yine iki boşluğa şurada yaptığımız gibi ikili trabzanlarımı yapacağım. 3 tane ikili trabzan buraya, 3 tane ikili trabzan da bir yanına hemen ve sonrasında yine şuraya 6 tane üçlü trabzanımı yapacağım. Burada yaptığımız gibi bu şekilde dönüşümlü olarak motifin bütün kenarını dolanmış olacağız. Ve bu şekilde bu sırayı tamamlayacağız arkadaşlar. Köşeler üçlü trabzan, kenarlardaki trabzanlarımız da ikişerli trabzan. Kalan kısmı da hemen tamamlayıp geliyorum. Evet, şöyle sıranın sonuna kadar geldim. En son kısımda en baştaki zincirimizden 1, 2, 3. şöyle tam tepe noktasından tığımı geçirerek sabitleyeceğim. İlmek kaydırma yapıyorum. Hemen yandaki ilmekten de yine bir ilmek kaydırma ve ara boşluğa geçerek bir ilmek kaydırma yapıp bir sonraki sıraya geçiyorum bu şekilde arkadaşlar. Buradan hemen tekrar zincirimizi çekiyoruz. 2 zincir ekledim. İpi üzerine aldım. Şu köşedeki boşluğa ikili trabzan yapıyorum. 2 tane zincirle birlikte 3 olmuş olacak burada. Tekrar 2 zincir çektim, araya ipi üzerine aldım. Köşe noktasına batıp yine 3 tane trabzanımı yaptım. Bu sıra hep ikili trabzan olacak. Tekrar ipi üzerine aldım. Sonraki boşluğa bakın şöyle. Boşluk dediğim zincir yok fakat iki tane aynı battığımız noktanın ara kısımları, aralara diyelim. 3 tane buraya trabzanımı yapıyorum ve yine zincir falan çekmeden sadece ipi üzerine alıp bir sonraki ara kısma geçmiş oluyorum böylelikle. Sadece bu şekilde üçlü, yani üçer tane ikili trabzanlarla ilerleyeceğiz bu sırada. Kenar kısımlarda üçer tane yapıyoruz trabzanlarımızı. Aynı burada olduğu gibi 3 3 3 yaptık. Köşeye geldiğimde 6 tane yapacağız. Şu kısımda olduğu gibi ve bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız. İlk motifimizi dolanıp tamamlıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde ilerleyerek şöyle köşede bir zincir çekip bir bırakayım. Köşe bu şekilde, kenarlar böyle, aralarda hiç zincir yok. Sadece üçer trabzan ilerletip motifimizi bütün etrafını bu şekilde dolanıp tamamlıyoruz arkadaşlar. Sonrasında bir diğer motifimize geçip aynı işlemleri yapıp hazırladıktan sonra şöyle ilk köşeyi Geçmiş bulundum. Şu ikinci köşeden 3 trabzanı yapıp bir zincirimi çektim. Burada birleştirme işlemimizi yapalım. Motifimizin arka yüzünden taraf böyle öne doğru geçiriyoruz. Burada bir sık iğne yapıp ipi tekrar üzerine alıp köşe noktasına tekrar batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Yine 3 tane. 3 tane ikili trabzanı yaptıktan sonra bakın. Şimdi şu karşıda köşeden sonra 3 trabzanı geçip şu noktada boşluktan bir ilmek aldım. Bir sık iğne yaptım. İpi üzerine alıp sıradaki kısımdan devam ediyorum. Yine 3 tane ikili trabzan. Karşı taraftaki parçaya geçiş yapıyorum. Ekledim yine sık iğne ile ve bu tarafa geçiyorum. 3 tane ikili trabzan. Karşı taraf ile birleştirip devam ediyorum. Karşılıklı aynı noktalardan ekleme yapıyoruz bu şekilde. Köşe noktasına geldiğimde 3 tane trabzanımı yapıp burada bir tane de zincir çekiyorum. Karşı köşeden yine sık iğnemi yapıyorum. İpi üzerine aldım. Yine köşe noktasına 3 tane trabzanımı yapıyorum. İpi üzerine aldım. Devam ediyorum kenar kısmından ve bu şekilde başladığım noktaya kadar ilerliyorum arkadaşlar. Şöyle iki motifi birleştirmiş olduk. İki motifi buradan birleştirdim. Başladığım noktaya kadar gelip şu noktada bitiriyorum sırayı. Sonrasında üçüncü motifimi yine aynı ikinciyi birinciye nasıl eklediysem üçüncüyü ikinciye, dördüncüyü de arkadaşlar en baştan başlayıp dört köşesinden de ekleme yapıyoruz. Yani hem en baştaki motifin kısımlarına, köşe kısımlarına hem de buradaki en sonda ördüğümüz üçüncü motifi ekleyerek son sırada dört köşeden de ekleme yapmış oluyoruz motifimizi. Şimdi ben bu şekilde bir ilerleyeyim. Dört motifi birbirine ekleyip gelelim. Evet, şöyle dört motifimi ekledim birbirine. Beşinci motifimin de son sırasına geldim. Son sırada ilk 3 trabzanımı yapıp bir zincirimi çektim. Şimdi burada bütün motiflerin, bakın şöyle her motifin kenarından ekleme yaparak bu motifimi de üst kısmını kapatmak için kullanacağım. Eklememi yaptım. İlk köşeden 3 tane trabzanımı yapıyorum.
Tam karşısına denk gelen ara kısımdan birleştirdim. Bu şekilde aynı aşağıdaki mantık, hiçbir farkı yok. Sadece dediğim gibi köşe noktalarda iki motifin köşesine de ekleyeceğimiz için ikişer birleştirme yapacağız. Şu ilk köşeye kadar birlikte yapalım orayı. Geçtikten sonra ben yine videomu kapatıp devam edeceğim. Çünkü dediğim gibi gidişat aynı, bakın. 3 trabzanı yaptım. Karşıdaki tam karşıya gelen boşluktan sık iğne yapıp sabitliyorum. Yine burada trabzanlarımı yaptım. Tam karşı noktasından sabitledim. Geldim köşeye. Köşede 3 tane trabzanımı yapıyorum. Burada zincir çekmesek de olur. Çünkü iki noktadan birleştireceğiz. Bakın burası köşe, şurası bir motif, şurası bir motif. Önce kenarında bulunduğum motifin köşesine batıp sık iğne yapıyorum. Sonra yan taraftaki motife, yeni motifime geçiyorum. İpi üzerine aldım, köşe noktasından 3 trabzanımı yaptım ve sıradaki kenar kısmıyla devam ediyorum arkadaşlar eklemeye. Bu şekilde ilerliyoruz. Köşede zincir çekmeden ilk köşeye, sonra ikinci köşeye batıp ilerledik. Tek fark bu. Onun dışında aynı şekilde birleştiriyoruz. Bir de şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde dört kenarı da birleştirelim. Hem kenarları hem köşeleri tamamlayıp geliyorum. Evet, şöyle başladığım noktaya geldim arkadaşlar. Burada ufak bir teknik hata yapmışım. Normal şartlarda sağdaki motiften başlayıp sonra soldakini eklemem gerekirken ben direkt soldakinden başlamışım. İsterseniz sağdakinden başlayabilirsiniz. Olur da siz de benim gibi yapıp ilerlediniz artık. Hemen burada da bir telafi yöntemi göstereceğim. Şurada en son kısmı sabitledikten sonra şu noktadan motifimize başladığımız kısımdan en baştaki zincirden sabitledik. Bakın şuraya bir sabitleme yapmamız gerekiyordu. Hemen ilmek kaydırıyorum tepeden. Ara kısımdaki boşluğa ilmek kaydırma yaparken karşıdan da geçiyorum. Bu şekilde buraya sık iğne yapmış olarak bir zincir çekiyorum. Burayı da birleştirmiş oldum aynı zamanda. Zincirimi çektikten sonra ipimi keserek iç kısma çekeceğim ve bu şekilde burayı tamamlamış olacağız arkadaşlar. Şu köşe noktasından da kestiğim ipi iç kısmı çekip sabitleyeceğim.
Bu şekilde birleştirmiş olduk gördüğünüz gibi. Evet, şimdi beyaz ipimle devam edeceğim. Beyaz ipimi aldım. Şöyle alt kısmını çeviriyorum hemen. Herhangi bir köşe noktasından ipimi geçirdim. Ya da herhangi bir boşluktan da olur, fark etmez. 1, 2, 3 zincirimi çektim. İpi üzerine alıyorum. Boşluk kısmından batmıştım. Sıradaki trabzanın üstünden batarak ilerleyeceğim. Üçlü trabzan yapıyorum. Hemen sıradakinden tekrar. Kenar kısmında ne kadar trabzan tepesi, bakın burada olduğu gibi çift ilmek ya da boşluk kısmı. Zincir olmadığı için arada boşluk yok. Yine trabzan tepesine denk geliyor. Böyle her bir trabzanın üstüne bir üçlü trabzan yapacak şekilde devam ediyorum. Sadece köşe noktalarda boşluklarımız var. Onun dışında her trabzanın üstüne bir tane üçlü trabzan yaparak dolanacağım burayı. Burası sanırım birleştirme noktası birazcık zor batılıyor tığım kalın olduğu için. Devam ediyorum. Köşe noktasına şurada geldim. Köşeye geldiğimizde bakın bir köşe burada, bir motif köşesi, bir motif köşesi de şurada var. Buraya hemen boşluktan direkt geçerek bir trabzan yapıyorum. Bir sonraki boşluğa da yine aynı şekilde bir trabzan yapıyorum. Bir buraya bir buraya battım yani. Sonra yine trabzan tepelerinden devam. Bu şekilde bütün kenarı dolanacağım arkadaşlar. Şöyle de bir göstereyim. Başladığım noktaya kadar devam ediyorum böyle. Evet, başladığım kısma geldim arkadaşlar. Şöyle hemen bir sonraki sıraya geçiş yapacağız. En başta çektiğimiz burada köşeye battım. Başlangıçta da şu motifin köşesine batmıştım. Sıra tamamlanmış oldu. Burada en başta çektiğimiz zincirin tepesinden tığımı geçiriyorum. İlmek kaydırma yapıp tekrar 3 tane zincirimi çekiyorum. İpimi üzerine aldım. Hemen sıradaki trabzanın şöyle sağ tarafından geçirerek altından soldan çıkarıp ilmeğimi çıkardıktan sonra 1, 2, üçlü trabzanımı yaptım. İpi tekrar doladım. Hemen yandakini bu defa tam tersinden, yani arka kısımdan üste doğru çıkarıp tekrar buraya çıkarıyorum. Arka tarafta kalacak, altta kalacak şekilde bir trabzan yapıyorum. Bir üstte kalacak şekilde bir altta kalacak şekilde sırasıyla bir üstte bir altta, bir üstte bir altta bu şekilde trabzanlarımı devam ettireceğim ve bir 3-4 sıra kadar kenar kısmına lastik detayı yapmış olacağım. Hem berenin kenar kısmını toplayacak hem de birazcık daha uzamasına vesile olacak böylelikle ve boy kısmı da tam olarak ölçüye uymuş olacak arkadaşlar. İstediğiniz yaş için uyarlayabilirsiniz. Genişlik kısmı yeterli ise boy kısmı da bu şekilde olabilir. Genişlik kısmı yeterli değilse motifin sıra sayısını artırabilirsiniz. Yani her motif için birer kere daha dolanabilirsiniz etrafını. Bu şekilde devam edip ilerletiyorum. Bir sonraki sıraya da aynı şekilde geçeceğim. Burada yaptığımız gibi ve sonrasında yine üstte kalan trabzan üstte kalacak, altta kalan trabzan da altta kalacak şekilde örmeye devam edeceğim. Dediğim gibi bir 4-5 sırada lastik detayını tamamlayıp geliyorum hemen. Evet, şöyle son sırayı tamamladım arkadaşlar. 5 sıra yaptım. En son yine burada sıranın başından birleştirip bir zincir atarak sabitledim. Şöyle ince bir tığ yardımıyla arka kısımdan ipi ilerletiyorum. Şöyle birkaç ilmek ilerlettikten sonra da buradan tekrar sabitleyeceğim ki ön kısımda görüntü güzel ve düzgün olsun. Kenardan ipi kesmeyelim hem de sağlam olsun diye şöyle sabitlediğim son noktadan da tam dibinden kesebiliriz. Aynı şekilde iç kısımdaki bütün iplerimizi bu şekilde sabitleyip dibinden keserek temizleyebiliriz. Evet, şöyle bir bakalım. Bitirmiş olduk gördüğünüz gibi. 1-3 yaş arası uygun ölçülerde daha küçüğü daha büyüğü için motif boyutlarını büyütüp küçülterek ayarlama yapılabilir arkadaşlar. Bu şekilde hoş bir model oldu bence. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Evet, şöyle de mankenime giydirip geldim. Gördüğünüz gibi gayet muntazam, hoş bir model oldu. Videolarımızın devamlılığı için beğenip yorumlarla desteklemeyi lütfen ihmal etmeyin. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.